Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin birinci ünitesi olan Melek ve Ahiret İnancı ünitesini inceleyeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Öncelikle görünen ve görünemeyen varlıklardan bahsedelim. Yeryüzünde ve gökyüzünde gözlemlediğimiz Allah'ın yarattığı varlıkları rahatlıkla görebiliriz. Bunlara güneş, ay, yıldızları, okyanuslar, denizler, akarsular, ovalar, dağlar, bitkiler, hayvanlar ve insanları örnek olarak gösterebiliriz. Bu varlıkları rahatlıkla görebiliriz. Ancak Yüce Allah gözle görülebilen varlıkların dışında bazı gözle görülemeyen varlıklar da yaratmıştır. Bunların başlıcaları hangileridir? Melekler, cinler ve şeytandır. Bu varlıklar duyu organlarımızla algılayamayacağımız özellikte yaratılmışlardır. Ama yine de bizler bu varlıkların var olduğuna şüphe etmeksizin inanırız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bazı hadislerde bu varlıklardan söz edilmektedir. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresinde Allah'ın alemlerin Rabbi olduğundan söz edilir. Bu ne demektir? Alemlerin Rabbi ifadesi. Yani sadece görünen varlıkların değil, görünmeyen başka alemlerin de olduğu anlatılmaktadır. Örneğin bir gayb denilen kavram vardır. Onu açıklayalım. İslam kültüründe görünmeyen alem ve varlıklarla ilgili bilgi edinilemeyen varlık alanına gayb denir. Günlük hayatımızda gayipten sesler geliyor gibi ifadelerde duymuşuzdur. İşte bu kavram gayb kavramından gelmektedir. Görünmeyen varlıklardan biri olan şeytan hakkında yine Kur'an'da pek çok ayet var. Bu ayetlere göre Allah'ın açık emri olmasına rağmen Hazreti Adem Aleyhisselam'a secde etmemiştir şeytan ve kendisinin ateşten, Hazreti Adem'in ise topraktan yaratıldığını ileri sürmüş, kendisini daha üstün görmüş ve bu yüzden secde etmemiştir. Ve bu şekilde Allah'a isyan etmiştir. Cinler de yine görünemeyen varlıklardandır ve Kur'an'da yer alan surelerden biri Cin suresidir. Bu surede cinlerin bazı özelliklerinden söz edilir. Şimdi de melekler ve meleklerin özelliklerine bakalım. Melek ne demektir? Allah'ın emirlerine tam itaat eden, iyi nitelikteki ruhani varlıklara melek denir. Meleklerin özellikleri nelerdir? Onlara bakalım. Melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Yeme içme gibi ihtiyaçları yoktur. Gözle görülemezler. Cinsiyetleri yoktur.
Evlenip çoğalamazlar ve melekler Allah'ın emirlerini yapmakla sorumludurlar. İnsan şekline zaman zaman bürünebilirler ve kısa zamanda uzun mesafelere ulaşabilirler. Peygamber Efendimiz hadislerinde meleklere inanmayı imanın şartları arasında saymıştır. Peki iman ne demekti? Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerrin kadere inanmaktır. Şimdi de dört büyük melek ve görevlerine bakalım. Cebrail aleyhisselam nedir? Vahiy meleğidir. Allah'ın bildirdiği mesajları, emir ve yasakları peygamberlere iletmekle görevlidir. Mikail aleyhisselam ise tabiat olaylarını ve canlıların rızıklarını idare etmekle görevli. İsrafil aleyhisselam ise kıyamet gününde sura üfleyecek melektir. Azrail aleyhisselama da melekül mevt yani ölüm meleği denilmektedir. Allah'ın emri ve izniyle eceli gelenlerin canını almakla görevlidir. Şimdi de kiramen katibin meleklerinden söz edelim. Kiramen katibin melekleri insanın sağında ve solunda bulunurlar ve herkesin yaptığı iyilik ve kötülükleri kaydetmek üzere Allah tarafından gönderilmişlerdir. Münker ve Nekir meleklerinden söz edelim. Bu melekler de insan ölünce kabirde onu sorguya çekmekle görevli meleklerdir. Şimdi de ahiret hayatının aşamalarını incelemeden önce ahiret ne demektir ona bakalım. Dünya hayatını takip eden hayat. Dünya hayatındaki amellerin, söz ve davranışların, eylemlerin sonuçlarının alınacağı ve değerlendirileceği zaman demektir ahiret. Ve ahiret hayatının aşamalarına bakalım. Ölüm, kıyamet ve yeniden diriliş, haşr ve mahşer, hesap ve mizan, cennet ve cehennem ahiret hayatının aşamalarıdır. Ölümle başlayalım. Ahirete geçişin ilk aşaması ölümdür. Tüm canlılar doğar, belirli bir süre yaşar, büyür ve sonra ölür. Ölüm ne demektir? Canlıların hayatının sona ermesi ve hayata veda etmesi anlamına gelir ve Kur'an'da şöyle buyrulur. Her nefis ölümü tadacaktır. Size bir imtihan olarak hayır ile de şer ile de deniyoruz. Ancak bize döndürüleceksiniz buyurulmaktadır. Kıyamet ve yeniden dirilişe bakalım. Kıyamet ne demektir?
Bütün canlıların zamanı gelince ölmesi, sonra bütün ölmüşlerin Allah tarafından diriltilmesi, mahşer yerinde toplanması, hesaba çekilmesi ve dünyadaki yapılan her şeyin karşılığının verilmesi anlamına gelmektedir kıyamet. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin iki aşamada gerçekleşeceği belirtilmektedir. Birinci aşamada İsrafil adlı melek sura üfleyecek, bütün canlılar, bütün canlıların hayatı sona erecek ve aradan Allah'ın istediği kadar bir zaman geçtikten sonra İsrafil yeniden sura üfleyecek ikinci kez ve Allah'ın izniyle ölüler yeniden dirilecekler, kabirlerinden kalkacaklar ve mahşere doğru hareket edecekler. Ancak Kur'an'da ve hadislerde kıyametin ne zaman kopacağına dair bilgi verilmemektedir. Kıyametin zamanını sadece Allah'ın bileceği açıkça ifade edilmektedir. Şimdi de haşr ve mahşer kavramlarına bakalım. Haşr ne demektir? Yeniden diriltilen kişilerin hesap vermek üzere toplanmasına haşr denir. İnsanların hesap vermek üzere toplanacakları büyük alana ise mahşer denilmektedir. Ve ahiret günü mahşer meydanında toplanan insanlar dünyada yaptıklarından sorguya çekilecekler ve dünya hayatında işlediklerinin hesabını verecekler. Mizan nedir? Ahirette insanların günah ve sevaplarının, iyilik ve kötülüklerinin tartılacağı manevi bir terazi demektir mizan. Mahşerde hiç kimse yaptıklarını inkar edemeyecek. Hatta insanların yaptıklarına kendi organları şahit edilecekleri belirtilmektedir. Cennet ve cehennem kavramlarına bakalım. Cennette günahsız kimselerin ya da günahları affedilen veya günahlarının cezasını cehennemde çekmiş olan müminlerin sonsuza dek kalacakları yer cennet. Cehennem ise İnanılması gereken şeylere inanmayıp veya inandığı halde inanmayanların hayatını sürdüren, günahı affedilmeyen kimselerin ise ahiret aleminde cezalandırılacakları yer olarak cehennem kavramını tanımlar. Şimdi de bir peygamber tanıyorum başlığı altında Hazreti İsa aleyhisselamın kim olduğunu inceleyelim. Allah tarafından peygamber olarak seçilip görevlendirilmiş elçilerden biridir.
Annesi ise Hazreti Meryem'dir. Hazreti Meryem Kudüs'teki Beytül Makdis'teyken Cebrail aleyhisselam onun yanına gelmiş ve bir çocuğu olacağını müjdelemiştir. Hazreti Meryem buna çok şaşırmış ve bana hiç kimse dokunmadı, iffetsiz bir kadın olmadığım halde benim nasıl çocuğum olabilir demiştir. Cebrail aleyhisselam ise bu Allah tarafından Allah'ın bir mucizesi olduğunu söylemiştir ve hamilelik döneminden sonra Hazreti İsa Allah'ın mucizesi olarak babasız dünyaya gelmiştir. İnsanlar Hazreti Meryem'i ayıplamışlar ve bunun üzerine Hazreti Meryem oğlunu işaret etmiş ve onunla konuşmalarını istemiştir. Allah'ın mucizesi olarak beşikteki bebek onlarla konuşmuş, kendisine kitap verildiğini, peygamber olduğunu söylemiştir. Yalnız Hazreti İsa'nın getirdiği mesajlar Yahudilerin hoşuna gitmemiş ve Hazreti İsa'yı öldürmek için ona tuzaklar kurmuşlardır. Ve kurulan tuzaklar sonuçsuz kalmış, Allah onu kendi katına yükseltmiştir. Yahudiler de Hazreti İsa'ya benzeyen birini öldürmüşlerdir. Şimdi de bir sure tanıyorum başlığı altında Nas suresi ve anlamına bakalım. Nas ne demektir? Nas kavramı insanlar anlamına gelir. Ve Kur'an-ı Kerim'in son suresidir Nas suresi, yüz on dördüncü suresidir. altı ayettir. Nas suresi ve Felak suresine birlikte Muavvizeteyn sureler denir. Yani iki sığınılan demektir. Nas suresinin okunuşunu bakalım. Okunuşu nasıldır? Kulehuzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yüvesfisü fi südürin nas, minel cinneti ven nas. Anlamı ne demek? İnsanların kalplerine vesvese veren, yani Allah, insanların Allah'ı andığı zaman gizlenen, gerek cinlerden, gerekse insanlardan olan her şeyin, şeytanın şerrinden, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım demektir. Bu şekilde birinci ünitenin sonuna geldik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.